Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım kağıttan sürpriz paketleri açacağız. Hemen paketleri tanıtmaya geçelim. Burada gökkuşağı paketimiz var gördüğünüz gibi. Burada minik ayıcıklar paketimiz var. Burada da Cute Animals paketimiz var, söylemedim. İlk önce minik ayıcıklar paketinden başlayacağım. Hemen keselim. Bakalım içinden ne çıkacak. Düzgün kesemedim arkadaşlar. Evet, şimdi açalım bakalım içinden ne çıkacak arkadaşlar. Hemen çıkarıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, paketimizden böyle bir çiçek çıktı. Şöyle. Evet. Şimdi de gökkuşağı paketini açalım. Arkadaşlar ben bunu niye açamıyorum ya? Arkadaşlar zımba var ya, o yüzden kesilmiyor şu zımba. Zorluyor. Evet, açalım şimdi. Bakalım içinden ne çıkacak. Bir tane şöyle mavi bir çubuk çıktı. Bir tane de taçlı bir bulut çıktı arkadaşlar. Ve bu arkadaşlar nadir çıktı bize. Gördüğünüz gibi sarı nadir. Şimdi sıra en büyükte. Şunları alalım. Cute Animals. Evet, şimdi şuradan açacağız. Niye açamıyorum bugün ya ben? Anam, kestim hepsini. Neyse şuradan. Neyse.
Evet. İçinden çok güzel bir aslan çıktı. Bakalım bu neymiş arkadaşlar. Evet, bu ultra nadirmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada ultra nadir yazıyor morda. Evet arkadaşlar. Bugün Cute Animals paketinden bir aslancık çıktı. Minik ayıcıklar paketinden bir tane çiçek çıktı. Gökkuşağı paketinden de mavi bir çubuk ve bir tane de nadir bulut çıktı. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz, like atarsanız ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Yorumlara çık artık arkadaşlar. İstek videolarınızı yorumlara yazabilirsiniz. Hoşçakalın.